Arkadaşlar selamlar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Kısa bir video çekeceğim sizlere WEEX borsası ile alakalı. Hemen giriş gelişme sonuç yapıp videoyu kapatacağız. Sizlere daha önce söz verdiğim etkinliklerden bir yenisini ekledim arkadaşlar. Ee, Ocak yirmi ile Şubat bir tarihleri arasında, yani önümüzdeki on gün boyunca e, borsaya iki yüz U S D T veya üzeri yüklemelerinizde, yatırımlarınızda ve herhangi bir futures trade, yani kaldıraçlı işlemler, e, işleminizde yüz dolara kadar Trump Official token'ı kazanabileceksiniz arkadaşlar. Tamamen kanalımıza özel bir etkinlik bu. Yapmanız gereken iki basit adım var. Bir tanesi hesabınıza yeni para girişi yapmak, iki yüz ve üzeri U S D T deposit yapmak ve futures trade tarafında bir dolarlık olsa bile bir işlem açıp kapamak. Hali hazırda zaten borsayı kullanıyorsanız kaldıraçlı işlemler için burası sizin için biçilmiş kaftan. iki yüz dolar daha yatırırsanız borsaya, bunu işlem açmanız şart değil, tutmanız yeterli. Ee, airdrop'a katılacaksınız ve airdrop'tan yüz dolara kadar Trump Official rastgele alacaksınız. Ee, bir milyon dolar Trump Official Mega Drop'u yapıyor borsa. Şu anda bizim de kendi linkimizle kayıt olan kullanıcılara özel daha yüksek şans sunuyoruz. Eğer borsaya kayıtlıysanız direkt olarak benim linkimden kayıt olduğunuz için bu kampanyaya katılabileceksiniz. Eğer kaydınız yoksa çok hızlı bir şekilde üstünden geçelim. WEEX borsasının şu anda bir, e, hoş geldin bonusu var. Kayıttan, e, üye olmanız halinde arkadaşlar direkt olarak, e, bonus kazanabiliyorsunuz borsa üzerinden. Hemen sizlere şöyle bonusu göstermek istiyorum. yirmi bin dolara kadar kazanabiliyorsunuz burada. Eskiden biraz daha fazla veriyorduk. Katılım çok yoğun olduğu için ödül miktarlarını, K Y C miktarlarını biraz düşürdüler. Şu anda benim referansıma özel beş dolar ve K Y C yaptığınız noktada artı beş dolar olacak şekilde on dolar yatırımsız çekilebilir airdrop kazanabiliyorsunuz borsadan. Ee, şu ödülleri biraz arttırdılar. Herhangi bir kripto parayı borsaya atıp U S D T'ye çevirip, e, yüz U S D T'yi future account'unda bir gün boyunca tutarsanız yirmi dolar, e, üç gün boyunca iki yüz dolar tutarsanız kırk dolar, üç gün boyunca bin dolar tutarsanız yüz dolar veriyor sizlere arkadaşlar. Bu paralarla işlem yapmak zorunda değilsiniz. Sadece borsaya, e, herhangi bir token veya direkt U S D T atarak bin dolar attığınızda bunları futures account'unuza geçirmeniz yeterli. üç gün tuttuğunuz noktada arkadaşlar yüz dolar kazanacaksınız ve kümülatif bir miktarda gittiği için aslında yüz kırk, yirmi daha yüz altmış dolar buradan kazanabilirsiniz. Trading yaparsanız da yapmış olduğunuz hacimlere nazaran şurada mesela yüz bin dolarlık bir hacimde on beş, on daha yirmi beş, otuz beş, kırk dolar ekstradan kazanabiliyorsunuz. Bunlar hep hoş geldin bonusu.
Bu noktada da değerlendirebilirsiniz borsaya kaydınız yoksa. Ee, çarkı zaten her seferinde anlatıyorum. Bir kere daha üstünden geçeyim çok hızlı bir şekilde. Çarkta da çok güzel ödüller var. Hacim yaptıkça hem spot hacmi hem kaldıraçlı işlemler hacmi. Ee, sizin kaldıraçlı işlem yapma zorunluluğunuz yok. Spot hacimden de kazanabilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar günlük hacim çarkları var. Bunlar her gün sıfırlanıyor. Diyelim günlük olarak yüz K hacim yapıyorsanız üç tane çevirme hakkı buradan kazanacaksınız. Yine spot üzerinde iki yüz ve bin dolarlık hacimlerde birer tane çark veriyor. Çarklarda neler var? beş dolar, on dolar, bir dolar. İşte üç bin W X T, otuz W X T, bir S P X, sıfır nokta sıfır bir Bitcoin en büyük ödül ve Vision Pro var arkadaşlar. Bunları direkt olarak veriyor. Şurada da kazananları görüyorsunuz. Aynı zamanda eğer iddialı bir tradersanız şuradaki Trading Competition'a da katılabilirsiniz. Buna da tamamen ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Burada da şu anda elli bin dolarlık bir ödül havuzu var. Şu anda birinci on beş bin dolar alacak ve iki yüz doksan bir milyon işlem hacmi var arkadaşlar. Buradaki listeyi de inceleyebilirsiniz. Çok güzel bir arayüze sahip borsa. Ben gerçekten kullanmayı seviyorum. Yatırımlarında, çekimlerinde hiçbir problem yok arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız işte Google Play'de puanı düşük diye veyahut da farklı yorumlar var diye çekimser kalabiliyor borsaya. Benim kullandığım ana borsa şu anda yedi aydır kullanıyorum ve herhangi bir problem yaşamadım borsada. Ee, sizin de yaşayacağınızı düşünmüyorum. O yüzden değerlendirebilirsiniz. Yine kendi isteklerinizle. Bu videoluk benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.